Selamünaleyküm değerli YouTube seyircilerim. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler. İyi seyirler. Saygılar, sevgiler. Konya merkez. yirmi yıllık dostumuzun oğluna yaptık bunu. Abi anahtar teslim filinta kadar istiyorum dedi. Üstten depo istiyorum dedi. Tamam dedik. Deposunu ben yeni model takmadım. Ben kendime ilave ettim bunları. Çok eski model üstten depoların buraları pres baskılı. Orijinalden çıkıştan yani. Bunu yaptık. Arka çamurluğunu şu yanları deliksiz kırk beş çamurlu. Öyle taktık bunları da. Güzel oldu, fena değil. Elimizden geldiği kadar ne gerekiyorsa yapmaya çalıştık. Abi yazı sistemlerini kendim hallederim dedi. Biz sadece şunları ilave ettik. Ön çamurluğu bastık. Motor tarafları böyle. Ben asla buralarda böyle bir gaz tüpü falan sevmem. Buralara böyle demir koymam. Uydurmasyon salla parti işler. Arkadaşlar, şimdi bunu çekmemdeki amaç nedir? Hani diyorlar ya, gaz koluna çift tel sistemi nasıl bağlarız? Abicim çok kolay. Şu karbüratörün normal geldiği tek telden buradan böyle bu şekilde gelir. Gelir abicim buraya, buraya kadar. Bu burada dursun. Bu sağ motor. Gelelim sol motora. Aynı şekilde oradan çek abicim. Teli şuradan çıkar. Şu makaronun içine ver. Sağdaki makaronun içine ver. Aynı makarondan gelsin. Şu sağ, sol makarondan değil. Sol makarondan, sağ makarondan gelsin. Özür dilerim, biraz karıştırıyorum. Aynı böyle gelir. Bakın çift tel. Hepsi bu kadar. Şunun içerisini, şu ayarlı vida var ya. Bunun içerisine üç milim matkapla bolaltacaksın. Gaz kızağı yok mu? Şu gaz kızağı yok mu? Bunun da dilini üç milimle bolaltacaksın. Ee, çift teli, iç telleri komple beraber. Bakın nasıl. Önüne şöyle küçük bir pul koyun. Gördünüz. Burada çift tel var. Önüne pulunu koyarsın. Telleri komple çıkartırsın gaz kızağın içerisinden. Ayarlı vaziyette iki taraftan asılırsın. Biri tam az asıl, biri tam az asılmayın. Yani özür dilerim söyleyemedim. Birini fazla birini az asılmayın diye söylüyorum. Ayarladıktan sonra alttaki vidasını sık abicim. Kressayla gaz koluna tertemizlerine yağla. Çok yumuşak olur. Bu gaz kolları iyidir, fena değildir. Daha sonra şöyle bir plastik şey bulursun. Görüntü kirliliği yapar dersen. Bundan şöyle geçirirsin abicim. İşte oldu bitti. Kilit kapağı benim hediyemdir. Depo kapağı. Elimizden geleni yaptık. Allah kaza bela vermesin.
Bundan sonra Nardo gri var. M beş serisi grisi. Nardo gri bu, bu çıkacak Allah izin verirse. Ondan sonra otuz beşliğimiz var. Kimileri kemik kıran der. Boncuk mavisi, krem renkli. Durmak yok, çalışmaya devam inşallah. Arada bir de böyle Peugeot'larımız geliyor tabii ki tamir için. Yapamayanlar, usta arayanlar bizi tercih ediyorlar. YouTube'dan so- görüyorlar bizi. Hadi bu makine ses verelim nasıl olmuş. Ya Allah, bismillah. Aslında üstü bir yerleri buralar da. Bir elimde kamera olduğu için tam iş yapamadım. Buradan üstü, stop ettim. Bir daha basalım buna. Önceki videomda arkadaşım biri demiş ki sarı kızın nazı mobletin ara gazı demiş. Ara gazını yine verdik. <laughs> Ara gazımı sevmeyen arkadaşlara selam olsun. Durum bu şekilde. Biz çalışırız, onlar bakar. Biz yaparız, onlar seyreder. İlk biz yaparız, onlar yapıyormuş gibi zanneder. Ustam Güven yapar, onlar bakar. Durmak yok, çalışmaya devam. Bu da şiir gibi oldu ama olsun bakalım. Herkese selam saygılar. Konya'dan.